Evet. İbn Abbas radıyallahu anh'dan rivayet edilen hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular: Ebellahu azze ve celle en yakbele amele sahibi bid'atin hatta yeda'a bid'atehu. Dinde yeni bir inanç, sünnet ve cemaatte olmayan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe zamanında olmayan bir inanca sahip olan kişi o inancı bırakmadıkça Allah hiçbir amelini kabul etmeyeceğini kesinleştirdi. Ne namaz kılsa kabul, hacca gitse, Filistin'e yardım, Gazze'ye, gitsin yardımlar Müslümanlara. Ama kabul oluyor mu? Herkes itikadını ehl-i sünnete uydurmak zorunda, yoksa boşuna kürek sallıyor. İşte hadis-i şerif İbn-i Mace rivayet ediyor. Ya? Evet. Fudayl bin İyaz radıyallahu anh. Çok büyük tabiinden, ululardan, velilerden. Anlıyor musun? İmam, kudve, Mekke'nin şeyhi, muhaddis, İmam Nesai onun için güvenilir, me'mun bizzat demiş. İbn-i Mübarek yeryüzünde Fudail'den daha üstün bizzat kalmadı demiş. Efendim tamam mı? Harun Reşit bile ulema içinde İmam Malik'ten daha heybetlisini, Fuzayl bin İyaz'dan da daha haramlardan sakınan takva sahibini görmedim demiş. Fudayl bin İyaz Cennetül Me'la'da Mekke'de Hatice annemizin civarlarında yatıyor. Yeri tam belli değil ama biz onu hep orada okuruz. Çok büyük bir zat. Buyurmuş ki men ahabbe sahibe bid'atin ahbatallahu amele. Dinde ehli sünnet dışı bid'at inanca sahip olanı sevenin Allah bütün amellerini mahveder. Bütün sevapların gitti. Ben o itikatta değilim. Sevdiğin için. Sevdiğin için. Ve ahrace nural İslam min kalbi. Allah İslam nurunu kalbinden ihraç eder. Kalbinde İslam nuru kalmaz. Zaten ondan sonra suratları da zifiri karanlığa dönüyor. Ve idâ alimallahu azze ve celle min raculun ennehu mubghidun li sahibi bid'atin. Dikkat! Buradan müjde var bize, ümidimiz var. Allah Teala bid'at sahibi bir adama, bir Müslümanın kalbinde buğz olduğunu, kızgınlık olduğunu bilirse racevtu en yagfirallahu lehu en kalle amelu. İbadeti çok az bile olsa Allah'ın onu affedeceğini umuyorum. Neden? Çünkü Allah için kızmak amellerin en üstünüdür. Ve idâ râyte mübtedi'an fî tarik fekul tarikan uhra. Yolda bir ehli sünnet dışı itikada sahip adam görürsen yolunu değiştir, başka yola geç diyor. Allah Allah Allah. Böyle bir mesele bu ya.
Ben boşuna mı bağırıp duruyorum burada? Ne derdim var ya? Bana ne İslamoğlu'ndan tanımam etmem ya. Rakibim değil, bir şeyim değil. Yani ona inanılmaması, onun dinlenmemesi benim şeyimi artıracak değil. Sevabımı artırabilir ancak. Başka dünyalık bir beklentim yok benim ya. Mübarek insanlar, siz beni az çok tanıdınız da. Ben ne yapayım adamı? Bana ne adamdan? Yine buyurdu, Süfyan bin Uyeyne'den işittim. Süfyan, müçtehit, İmam-ı Azam gibi müçtehit. Büyük müçtehit. Mezhebi bize kadar ulaşmamış yoksa büyük müçtehit. Ne buyuruyor? Men tebi'a cenazete mübtedi'in lem yezel fî sehadullah hattâ yarca. Ehli sünnet dışı itikadı olan, namazlı abdestli de olsa ha, bunlar namaz kılıyor güya. Değil mi? Takkesiz makkesiz hutbe okuyormuş, imamlığa geçiyormuş bir şeyler. Neyse. Her kim bid'at ehlinden birinin cenazesinin peşine giderse o cenazeden dönünceye kadar Allah'ın gazabından çıkamaz. Cenazeye bile gitmen yasak. Hadis-i şerif Ebu Davud'da sana söylüyorum demin ya, gitmeyin diyor hadis. Ebu Davud söylüyor zaten. Bunlar da tabii hadislerin izahı kabilinden olabilir yani. Kaynak Resulullah'tır. Sallallahu aleyhi.